Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Çan iki Termik Anonim Şirketi'nin halka arz bilgiselini sunacağım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Halka arz tarihi ve lot satışı ve dağıtım şekli nasıl olacak diye bir e, girişle başlayalım videoya. Halka arz tarihi yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi bir ve yirmi iki sıfır dört iki bin yirmi bir tarihlerinde olacaktır. Yani bu ayın yirmi biri ve yirmi ikisinde halka arz işlemleri, talep toplama işlemleri gerçekleşecek. Halka arz edilecek paylar altmış yedi milyon beş yüz doksan bin adet nominal değerli paylar olacaktır. Eğer ek pay satışı da gerçekleşir ise toplam lot adedi yetmiş dört milyon üç yüz kırk dokuz bin adet olacaktır. Fiyat ise üç lira doksan kuruş T L olacaktır diye söyleyebiliriz. Peki altmış yedi milyon beş yüz doksan bin T L bedelli paylar nereye girecek? Şirketin kasasına geçilecektir. Çünkü sevgili dostlar, bedelli yapıldığı zaman bu bedel şirketin kasasına geçer. E, mevcut pay satış şeklinde gerçekleşirse bu payı kim satarsa onun cebine gidecektir. Hisse kodu Can T diye yazılıyor. Aratırsanız zaten çıkacaktır. Dağıtım şekli eşit dağıtım şeklinde gerçekleşecektir diye sizlere söyleyebiliriz. E, altmış yedi milyon beş yüz doksan bin lot dağıtım işlemi olacaktır toplamda ek pay satışı olmazsa. Bunun otuz üç milyon yedi yüz doksan beş bin T L'lik kısmı, yani nominal değerli otuz üç milyon yedi yüz doksan beş bin adedi yüzde ellisi yurt içi bireysel yatırımcıya dağıtılacaktır. otuz üç milyon yedi yüz doksan beş bin T L nominal değerli otuz üç milyon yedi yüz doksan beş bin adet yüzde elli yurt içi kurumsal yatırımcıya dağıtılacaktır diye söyleyebiliriz. Peki tahmini lotu ne gelir? sekiz yüz bin katılımcı olursa kırk iki adet, dokuz yüz bin katılımcı olursa otuz yedi lot adet gel- gelebilir diye tahmin ediliyor. Peki şirkete girmesi beklenen nakit ne kadar? iki yüz elli üç milyon iki yüz kırk yedi bin yedi yüz doksan bir T L şirkete girmesi bekleniyor. Peki halk yatırım fiyat tespit raporu bize ne diyor? Nihai öz kaynak değeri üzerinden bir T L nominal değerli pay değeri dört lira elli altı T L, beş lira altmış dokuz T L aralığında ve ortası beş lira on T L arasında hesaplanmıştır denmiş, fiyatı yüzde yirmi dört halka arz iskontosu uygulanmıştır diye karşımıza çıkıyor. Halka arz öncesi defter değerine baktığımızda üç lira on dört kuruş, halka arz sonrası defter değeri üç lira yirmi yedi kuruş çıkıyor. Defter değerine yakın bir fiyattan halka arz işlemi gerçekleşecek. Halka arzına katılacağımız aracı kurum ve bankalar neler olacaktır? Halk Yatırım Menkul Değerler, Vakıf Yatırım, A bir Kapital, Ahlatçı Yatırım, Alan Yatırım, Alnus Yatırım, Alternatif Yatırım, Anadolu Yatırım, Ata Yatırım, Bizim Menkul, Deniz Yatırım, Dinamik Menkul Değerler, Gedik Yatırım, Global Yatırım, İ C B C Türkiye Yatırım, İ N G Menkul, Investaz Menkul, Info Yatırım, İntegral Yatırım, Meksa Yatırım, Osmanlı Yatırım, Oyak Yatırım, Phillip Kapital, Piramit Menkul, Q N B Finans Bank, Strateji Menkul, Şeker Yatırım, Tacirler Yatırım, Tera Yatırım, Ünlü Menkul Değerler, Yapı Kredi Yatırım, Yatırım Finansman, Ziraat Yatırım. Buranın içerisinde görüldüğü gibi sevgili dostlar, İş Yatırım yine yok buranın içerisinde. Ee, ve e, Akbank'a bakıyorum. Akbank da yok herhalde. Yine siz de tekrardan bir bakarsınız bu saydıklarım içerisinde sizin aracı kurumu veya bankanız var mı diye. Olmadı arkadaşlar, yine de bir aracı kurum ve bankanızı arayıp sormanız sizin için daha kesin olacaktır. Mali tablo durumlarına baktığımız zaman dönem varlıkları iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi yılına doğru iki bin on dokuz yılında bir azalıştan sonra tekrardan iki bin on sekiz yılına göre bir artış içerisinde olmuş. Duran varlıklarına baktığımızda iki yüz altmış bir milyon olan duran varlıkları iki bin yirmi yılı itibariyle pardon iki milyar olan duran varlıkları iki milyar iki yüz altmış bir milyon olan duran varlıkları iki milyar dört yüz otuz beş milyon liralara çıkmış duran varlığı. Mali tablo durumuna devam edelim. Kısa vadeli yabancı kaynaklarına baktığımızda beş yüz altmış milyon T L olan kısa vadeli borçları iki bin yirmi yılına doğru iki bin on dokuz yılında bir artışla tekrar iki bin yirmi yılına doğru baktığımızda da yine bir artış içerisinde olduğunu sizlere söyleyebilirim. Uzun vadeli yabancı kaynaklarında ise istikrarlı olarak bir artış mevcut. iki bin yirmi yılı itibariyle ise bir milyar üç yüz beş milyon bir uzun vadeli borcu şirketin var. Mali tablo durumunda öz kaynaklara baktığımızda ise iki bin on sekiz yılında sekiz yüz yetmiş dört milyon olan öz kaynaklar iki bin yirmi yılına doğru yedi yüz doksan iki milyon T L'ye düşmüş sevgili dostlar. Gelir tablosuna baktığımızda hasılat olarak iki yüz otuz dört milyon olan hasılat iki bin yirmi yılı itibariyle yedi yüz otuz dokuz milyon T L'ye çıkmış, istikrarlı bir hasılat artışı var. Brüt kâra baktığımızda on yedi milyon olan brüt kar iki bin on dokuz yılında ciddi bir artışla iki bin yirmi yılında da artışla tamamlamış. iki yüz on iki milyon T L bir brüt karla yılı tamamlamışlar. Faaliyet karlarına baktığımızda işletmenin esas işleriyle alakalı faaliyet karlarında iki bin yirmi yılı iki yüz dört milyonla tamamlamış. iki bin on sekiz yılında ise yirmi milyon T L'lik bir faaliyet karı mevcut. Neredeyse kendini yüzde bin arttırmış faaliyet karı olarak şirket. Dönem karı olarak baktığımızda doksan yedi milyon olan iki bin on sekiz yılı dönem karı iki bin yirmi yılı itibariyle otuz yedi milyon T L'ye düşmüş. Tabii ki de bu bir bunun bundan bir başarıdan söz etmek mümkün değil. Finansal giderleri yüksek olan bir şirket, onu söyleyebilirim. Finansal giderlerine baktığımızda iki bin yirmi yılı itibariyle yedi yüz iki milyon liralık bir finansal gideri olmuş. iki bin on dokuz yılında dört yüz otuz beş milyon, iki bin on sekiz yılında iki yüz doksan sekiz milyon istikrarlı giden bir finansal gideri var şirketin. Bu da şirketleri tabii ki de dönem kârı açısından ciddi manada olumsuz etkileyen faktörler arasındadır. Finansal gelirleri ise iki bin on sekiz yılında iki yüz dört milyon iken iki bin yirmi yılında üç yüz kırk altı milyon T L'ye e, artmış sevgili dostlarım. Tabii ki bu artması finansal gelirlerin olumlu bir durum. Ancak finansal gelir ve gider kalemlerini birbirine denkleştirdiğimizde ortada iki bin yirmi yılı itibariyle dört yüz milyon liralık bir finansal gider daha fazladan mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Aradaki fark için söylüyorum bunu.
Peki birkaç finansal oranına baktığımızda cari oran istenen bir buçuk, bir en kötü bir, bir buçuk üzeridir. Bunun sıfır kırk yedi çıkmış. Yani çok başarılı bulamadım ben. Likidite oranı sıfır yirmi dokuz. Ee, bu sıfır yirmi kırk arasında deniliyor genelde. Nakit oranı sıfır kırk sekiz. Pardon, likidite oranını yanlış söyledim, özür dilerim. Likidite oranı da bir bir buçuk arasında genelde isteniyor. Bu da sıfır yirmi dokuz çıkmış. Bu da çok iyi, başarılı değil tabii ki de. Nakit oranına baktığımızda bu da sıfır kırk sekiz çıkmış. Nakit oranı da sıfır yirmi sıfır elli arası genelde söyleniyor dediğim gibi. Ee, bu şu an için nakit oranı ideal bir nakit oranı var. Ancak cari oran ve likidite oranlarında şu an için pek başarılı e, temel analiz açısından bulunamadığını söyleyebilirim. Ortalama öz kaynak yüzde yirmi beş, ortalama uzun vadeli ve kısa vadeli borç toplamı ise yüzde yetmiş beşe tekabül ediyor. Yani şirket yüzde yetmiş beş borç, yüzde yirmi beş öz kaynaklı çalışıyor. Tabii borçlu olan şirketlerin görüldüğü gibi buradaki gibi finansal giderleri yüksek oluyor. Bunlar da gelir tablolarını ve bilançolarını tabii ki de çok fazla olumlu etkilediğini söyleyemem. Hatta çok fazla finansal gideri olan, e, şirketler bilançoları olumsuz, gelir tabloları dönem net kâr açısından olumsuz etkilenir diye de bir bilgi ekleyelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu şekilde bir sunumdu. Şimdiden halka arz işlemlerinin herkese hayırlı uğurlu olmasını ve bol kazanç getirmesini diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı günler.